Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, sizle video çekeceğim. Bugün Hastacı var mı? Dın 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 dön dönen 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 dön dönen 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 dön dönen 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 dön dön. Arkadaşlar bugün arkadaşlar öyle bir değil, öyle bir değil, öyle bir oyun. Hadi başlayalım. Oyunumuza bakın. Ama biz gitmişim. Maalesef gitmeyecek maalesef. Ama yine ya. Yine. Öleyim. Öleyim gebeyim. Öleyim mi? Ben öleceğim arkadaşlar. Yeniden oynayacağım. Öleyim. Oyun hile olduğu için fazla çıkamıyorum. Ben öleceğim, öleceğim. Öleceğim ben, öleceğim. Arkadaşlar yine oynayayım.
Okay.
Hile diye.
Okay.
Arkadaşlar bölüm. Ben birinci bölümde. Marco mu Game bu? Marco!
Marco! Okay. Mission one. Start.
Arkadaşlar koşup bomba bomba. Böyle başlıyoruz. Bomba bombasını bomba atmam lazım. Arkadaşlar maalesef bilgisayarda değil, telefonda. Ama bilgisayardan da oynayabilirim ama boşver. Arkadaşlar. Ama arkadaşlar bilgisayarda paralı olduğu için
Heavy machine gun.
bilgisayarda paralı olduğu için ama bilgisayarda paralı, telefonda da paralı. Ama paralı ama Play Store'da ücretsiz. Ücretli arkadaşlar. Ücretsiz değil. Bir bakın. Bakın. Ben ismini şey yazdım. Oo, on bir kişi ya. on bir kişi ya. on bir kişi. on bir, on bir, on bir, on bir. Oo, oh my god, oh my god. Hepsi kişi ya. Va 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 va. Bu ne ya? Oh, bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne, bu ne? Bu ne?
Bana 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 bana. Yeter artık, bunu öldüm ya. Burada başlamıştık. Bak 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 bak. Ben bunları sıkmam lazım. Bomba atmam lazım. Bundaki bomba... Ya öldüm ya. Sinet treni ya. Nasıl bir oyun ya? Sinet mi oyunu? Sen, sen, seni bir öldüreceğiz ama. Abi arkadaşlar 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 eee mermi sıkıntısız. Böyle bedava hepsini sıkabiliyorsun. Ama arkadaşlar mermi bitmiyor tabii ki. Çok çok. Mermi bitmiyor. Ama bomba bitiyor. Bomba var. C ile atıyor. Bu da S K. Bu da arkadaşlar burada kalmıştık. Hop. Buradan gemi gidiyor. Ana suda öldüm ya. Ha. Arkadaşlar bomba atıyorlar. Şimdi bu seni patlatacağım. Patlattım. Ama öldüm. <laughs> Şimdi kaçını? Mago'sun. Mago. Arkadaşlar batıyorum. Ya öldüm ya. Ama gidiyoruz biz. Pilotunu koy. <laughs> Ama ne yapayım, bu ne? Ha bunu nasıl yapacağım? Oo, çok zor arkadaşlar. Birinci bölümümü bitireceğim. Oha oha ya. Siz oyuna ne yaptınız ya? Ben anladım. Bu oyunu anladım ben. Bu sene bomba sıktı. Bak mermini aldım. Öldüm. Öldüm öldüm. Oğlum bomba mı nesi? Oğlum hala asker geliyor ya. Bu ne ya? Bu oyun bitmez gibi. Bitmez. Arkadaşlar maalesef buraya kadar oynayayım. Buraya kadar oynayayım. Bakın öldüm. Zor. Arkadaşlar ölürsünüz siz. Aa bak öldüm. Çok sıkıntılı bir şey. İşte çok sıkıntılı. Bu ne bu ne bu ne? Bekleyeceğiz. Oo! Ya oyuna ne yaptınız siz? Oyunun içinden sıçmışsınız.
Heavy machine gun.
Bak, oo, bu ne ya? Aa bu oyunu biliyorum ya. Bu bölümü biliyorum ya. Arkadaşlar koşuyorsunuz. Koş koş. Sıkıyorsunuz kaçıyorsunuz. Sıkıyorsunuz kaçıyorsunuz. Öldünüz bakın. Çok zor bir oyun. İşte. Ee, bak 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 koş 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 koş. Aman ne yapayım bak böyle yapıyorsunuz kalıyorsunuz. Bak bak. Koş ölsün gebersin. Arkadaşlar bu çok zor.
Arkadaşlar koş koş. Sanki helaya gidiyoruz. Tuvalete gidiyoruz. Oğlum ya. Ya bak. Ama bak köprüden gidiyormuşuz. Tuvalete gitmiyoruz. Anladım ben. Biz biz Amerika biz Amerika'ya gidiyoruz. <laughs> Türkiye'den Amerika'ya gidiyoruz ya. Oğlum öleceksin.
Thank you.
Oğlum öleceksin ya. Anam.